Fotosentez hızını etki eden faktörler. Bu faktörleri bilmeden önce fotosentez hızının nasıl ölçüldüğünden bahsedelim. Fotosentez hızı kullanılan karbondioksit miktarı veya üretilen oksijen miktarı ölçülerek hesaplanmaktadır. Bundan haricinde minimum kuralından da bahsedelim. Buradaki fotosentez hızını etkileyen bir sürü faktörden en düşük orana sahip olana göre fotosentez hızının gerçekleşmesine biz minimum kuralı diyoruz. Zaten ileride minimum kuralından tekrardan detaylı bir şekilde yine bahsedeceğiz. Şimdi gelelim fotosentez hızını etkileyen faktörlerden bahsetmeye. Bu faktörleri genel olarak biz genetik ve çevresel faktörler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Direkt bunların gruplandırılmış hali bile zaman zaman soru olarak geliyor. Hatta grafik bile veriyor gereksiz bir şekilde. Ama bunları soruyor. Mesela nasıl soruyor? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi fotosentez hızına etki eden genetik faktörlerden biri değildir, çevresel etmenlerden değildir ya da diğerlerinden farklı bir şekilde etki eder şeklinde sorular soruluyor. Bunun haricinde bir de bu faktörlerle ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Genellikle genetik faktörler doğru orantı veya ters orantı şeklinde etki ederken çevresel faktörlerde böyle bir orantıdan söz edemiyoruz. Bunu da birazdan içine girip detaylı anlatınca göreceğiz. Şimdi gelelim ilk faktörümüz, genetik faktörlerden ilki kloroplast sayısı. Şimdi kloroplast sayısı ve yaprak yapısı sayısından bahsetmeden önce biz şunu bilelim. Fotosentezin temeli neydi? Yani fotosenteze gerçekleşmesi için olmazsa olmaz şeylerden birisi klorofil miktarıydı, değil mi? O zaman kloroplast sayısının artması, ne kadar çok kloroplast varsa doğal olarak da o kadar fazla klorofil pigmenti olacağı için klorofil miktarı ve kloroplast sayısı fotosentez hızını arttırır. O zaman bununla bunun arasında doğru da bir orantı vardır. Kloroplast sayısının artması fotosentez hızını arttırıyor. Bir diğeri yaprak yapısı ve yaprak sayısı. Şimdi yaprağın yapısı, yani yaprağın yüzey alanı bir şöyle düşünün, bir de şöyle düşünün. Hangisinin yüzey alanı fazla? Yüzey alanı fazla olan da daha fazla miktarda ışık emileceği için fotosentez hızı haliyle daha fazla olacaktır. Yine aynı mantıkla yaprak sayısının artması da fotosentez hızını arttıracaktır. O zaman bunlar arasında da doğru orantı vardır diyebiliriz. Gelelim şimdi stroma sayısına. Stroma sayısı da arttıkça fotosentez hızı artacaktır. Stroma sayısının artışıyla da fotosentez hızı arasında doğru orantıdan biz bahsedebiliriz. Bundan sonra kütiküle kalınlığını es geçiyorum. Ondan birazdan bahsedeceğim. Enzim miktarı. Enzim miktarı yine doğru orantılıdır. Niye? Çünkü fotosentez tepkimeleri enzim varlığında gerçekleşir. Enzim miktarı ne kadar fazlaysa haliyle doğal olarak fotosentez hızı da o kadar fazla olacaktır. Bunda da doğru orantı vardır diyebiliriz. Bunu es geçmemin sebebi Bütün bunlarda doğru orantı varken kütikula kalınlığında ters orantı olmasıdır. Neden? Çünkü kütikula kalınlığı arttıkça bitki hücrelerine ulaşacak olan ışık miktarı da azalacak ve fotosentez hızı da ne olacak? Azalacaktır. Tekrar edecek olursak kütikula kalınlığı arttıkça fotosentez hızı azalır. Çünkü kütikula kalınlığı arttıkça bitki hücrelerine ulaşan ışık miktarı da azalıyordur. Bundan sonra gelelim çevresel faktörlere. Çevresel faktörler doğrudan bitki bünyesinden kaynaklanmayan faktörlerdir. Nedir bunlar? Karbondioksitin miktarı, ışığın şiddeti ve dalga boyu, sıcaklık, su, pH değeri ve mineraller bu faktörlerdendir. Bunları da sırasıyla özellikle grafikler üzerinde bakarak anlamaya çalışalım. İlki çevresel faktörlerden karbondioksit miktarı veya karbondioksit yoğunluğu olarak da karşımıza çıkar. Bu şu şekilde etkiliyor. Karbondioksit miktarı belirli bir değere kadar arttıkça fotosentez hızını arttırıyor. Ancak belirli bir değerden sonra fotosentez hızı sabit kalıyor. Bunun haricinde şundan da bahsedebiliriz burada. Bazı sorularda yine bize soruyor. Grafikte veya altta ek bilgi olarak veriyor. Potasyum hidroksit veya kalsiyum hidroksit koyuyor ortama. Bunlar ne iş yapıyor? Bunlar karbondioksit tutucu olarak görev alıyor. Ortama potasyum hidroksit veya kalsiyum hidroksit konulduğunda karbondioksit tutacaksa o zaman karbondioksit azalacağı için fotosentez gerçekleşmeyecek veya fotosentez miktarı da doğal olarak azalacaktır. Gelelim ışık şiddetine. Işık şiddeti arttığında fotosentez hızı da tıpkı karbondioksit olduğu gibi belirli bir değere kadar artıyor. Ancak belirli bir değerden sonra sabit kalıyor. Bunun sebebi de şudur. Bunun etkisine bağlı ama diğer faktörler ışık şiddetiyle aynı oranda artmadığı için ışık şiddeti belirli bir noktaya kadar etkileyecektir. Üçüncüsü ışığın dalga boyu. Işığın dalga boyu da fotosentezi farklı şekilde etkiler. Bakın bunların hiçbirisinde doğru veya ters orantı demedim. Bu nasıl etkiliyor? Şu şekilde gösterelim onu. Şimdi ışığın dalga boyuna göre farklı renkler aldığını biliyoruz biz. Hatta bunları size bir önceki videoda şöyle kısaltmayla göstermiştim. Bunu kutu sayamam şeklinde kodlayabilirsiniz demiştim. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde. Evet, ışığın dalga boyu da bu şekildedir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde gider. Şimdi biz burada fotosentez hızının ışığın dalga boyuna etkisine baktığımızda şuralarda ve buralarda daha fazla olduğunu görüyoruz. O zaman fotosentez hızı kırmızı, mavi ve mor renklerde daha fazla gerçekleşiyor. İşte bunun sebebi de klorofil pigmentinin Klorofil pigmentinin kırmızı, mavi ve mor ışığı daha fazla emmesi, yeşili ve yeşile yakın renkleri daha fazla yansıtmasından kaynaklanır. Hatta bunu yansıttığı için klorofilin kendisi de yeşil renklidir. Burada söylemediğim bir şey kaldı mı bir düşünelim. Yok. Bunu da geçelim. Gelelim şimdi sıcaklığa. Biz fotosentezin enzimler yardımıyla gerçekleştiğini biliyoruz. Enzimler yardımıyla gerçekleşiyorsa enzimlerin çalıştığı bir optimum değer vardır. Enzimlerin çalıştığı optimum sıcaklık değeri genellikle 25 ile 35 santigrat derece aralığındadır. O zaman sıcaklık değeri bu optimum değere kadar artar. Sıcaklık değeri optimuma kadar arttıkça fotosentez hızı da artacak. Ancak optimum değeri geçtikçe fotosentez hızı da azalacaktır. Bunun haricinde belirli bir değerden sonra bakın mesela burada 50 derecenin üzerinde veya 45'in üzerinde herhangi bir fotosentez olayı gözlemiyoruz. Bunun sebebi de belirli bir sıcaklıktan sonra enzimlerin yapısının bozulması, yani denatüre olmasıdır. Bu yüzden grafikler bizim için oldukça önemli. Düşük ışık şiddetinde de fotosentez hızı şu şekilde etkilenecektir sıcağa bağlı olarak. Son sayfamızda fotosentez hızını etkileyen çevresel faktörlerden su miktarına bakıyoruz. Su miktarı ya da su hem fotosentez için olmazsa olmaz hem de fotosentezde çalışan enzimlerin çalışması için şarttır bildiğimiz gibi. O zaman belirli bir miktarda su miktarı su miktarının belirli bir orana kadar artışı fotosentez hızını arttıracaktır. Ancak belirli miktardan sonraki su miktarının artışı fotosentez hızının sabit kalmasına, herhangi bir değişiklik olmamasına neden oluyor. Yani su miktarı belirli bir değere kadar arttırıyor, sonrasında fotosentez hızını etkilemiyor. Gelelim ortamın pH'ına. Ortamın pH'ı da az önce sıcaklıktaki söylediğimiz durumun aynısı söz konusu. Yine enzimler burada önemli. Enzimler yalnızca belirli bir sıcaklıkta değil, aynı zamanda belirli bir pH değerinde de çalışıyorlar. O zaman enzimlerin çalıştığı optimum pH değerinden düşük veya yüksek pH değerlerinde de fotosentez hızı olumsuz etkilenecektir. Bakın yine burada da herhangi bir doğru veya ters orantıdan bahsetmedik. Şimdi gelelim minerallere. Mineraller de fotosentezin gerçekleşmesi için önemli. Kim bunlar? Mesela demir minerali var, magnezyum var, kalsiyum, potasyum, fosfor, azot ve kükürt mineralleri var. Peki bunlar niye önemli? Örneğin demir elektron taşıma sistemindeki bir kompleksin yapısına katılıyor. Magnezyum dediğimiz şey klorofil pigmentinin yapısına katılıyor. Klorofilin formülüne bakacak olursanız orada magnezyum da göreceğiniz elementler arasında. Bunun haricinde kalsiyum, fosfor, kalsiyum ve potasyum gibi minerallerde yine fotosentez işlemini gerçekleştiren enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılıyorlar. Bunların haricinde demirle ilgili özel bir durum var. Yine bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Demir normalde doğrudan klorofilin yapısında bulunmuyordu ama klorofil sentezi için demir gerekli bir şeydi. Bunu da hatırlatalım. Geldik bir de burada minerallerle ilgili aslında bizim karşımıza çıkacak olan şey minimum yasasıdır. Minimum yasası en çok mineral sorularında karşımıza çıkıyor. Şöyle fotosentez hızını miktarı en düşük olan mineralin etki etmesine, belirlemesine biz minimum yasası diyoruz. Örneğin diyelim ki ortamda şunların her birisinden 1000 mikrogram olsun ama şundan bir tane var diyelim. O zaman fotosentez hızımızı bu belirleyecek. Niye? En az olan bu. Bununla ilgili de bir örnek var. Azot, fosfor ve potasyum kullanılmış. Burada 3 farklı mineralden en düşük olan hangisi ise bitkinin o kadar büyüdüğü. Burada potasyum, burada da 3'e eşit olduğu için o kadar büyüdüğü görülmüş. O zaman tekrar edecek olursak minimum yasası ortamda bulunan minerallerden en düşük olana göre fotosentezin gerçekleşmesi olayıdır. Sorularda çok sık karşınıza çıkacak olan bir durumdur. Fotosenteze etki eden faktörleri bitirdik ama şöyle küçük bir alt başlığımız var. Tarımsal üretimi arttırmada yapay ışıklandırmanın rolü diye bir başlık. Nedir bu yapay ışıklandırma? Doğal ışığın yetersiz olduğu durumlarda azalan ışık miktarının elektriksel aydınlatma yoluyla karşılanmasına biz yapay ışıklandırma diyoruz. Burada neydi veya niçin ihtiyaç duyulur? Örneğin kış aylarını düşünelim. Kış aylarında ne olur? Gün uzunluğu azalır. Gün daha az olur. O zaman doğal olarak gün uzunluğunun azalmasıyla birlikte ışık miktarı da azalır. İşte biz bu gün uzunluğunun azalmasını yapay ışıklandırmayla karşılıyoruz. Bunun haricinde bazı zamanlar bulutlu gün sayısı fazla olur. Bulutlu gün sayısı fazla olduğunda yine yeterli miktarda ışık gelmeyeceği için yapay ışıklandırmadan faydalanabiliriz. Bitkinin uygun olduğu mevsim süresini uzatmak için yapay ışıklandırmadan faydalanabiliriz. Yapay ışıklandırmada ise her zaman beyaz ışık kullanılmaz. Az önce şu renkli kalemlerde de bahsettiğimiz gibi hangilerinde mesela kırmızı, mavi ve mor ışıklarda daha fazla fotosentez gerçekleştiği için özellikle sera üretimlerinin bazılarında kırmızı ve mor ışıklar kullanılarak daha fazla ürün, daha kısa sürede daha fazla ürün elde etmeye yönelik çalışmalar da yapılmaktadır. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.